Tutsana bir. Feride!
Allah Allah, ne oluyor ya?
Ne oluyor abi?
Hadi Sadi, hadi hadi.
Ahmet?
Ne Ahmet, hadi gidelim. Zehra sen de gel abi, hadi.
Nereye gidiyoruz Ahmet abi?
Nereye mi? Kızım gecenin bir vakti dostun geliyor, kapını çalıyor. Nereye denmez. Hemen denir, hadi.
İyi hadi biz bir giyinelim geliyoruz.
Hadi siz bir giyinin.
İyi sen de gel, durma burada, üşüyeceksin.
E iyi ben de geleyim o zaman ya. Çabuk ya. Şişt, bak vakit yok ha. Hızlı gelin.
Ahmet Kural gecenin bir yarısı dizide ne kadar adam varsa bahçesine toplamış. Fakat hiçbirimizin niye burada olduğumuzla ilgili, niye burada toplandığımızla ilgili hiçbir fikri yok mu ya?
Ha.
Vallahi ben de bir tek beni çağırdı diye heyecanlandıydım. Ahmet abimle gecelere akarız dediydim ya.
Lan Vedat, senin sesin niye hiç kısılmıyor? O küçük dilin senin niye hiç şişmiyor? Senin niye hiçbir muhabbete hayrı dokunmuyor ya?
Abi ben şimdi ne dedim Allah aşkına? Sen de Ahmet abiye kızmışsın, bana çatıyorsun ha.
Lan Vedat!
Ulan! Bir dur lan! Hayvanlaşma! Bokunu çıkarma. Gört! Hepimiz sinirliyiz işte. Ne gülüyor?
Kalkın lan kalkın. Murat kalk. Kalk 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 kalk. Uyanın uyanın.
Ahmet! Kardeşim ne oluyor ya?
Murat, Feride Avustralya'ya gitmeyecek.
Vallahi mı? Ne güzel işte oğlum, gözün aydın.
Lan bir dur, öyle değil. Feride Avustralya'ya gitmeyecek.
Yine mi Ahmet ya?
Geçen günkü damına komuna muhabbeti yüzünden mi oldu lan?
Lan ne ilgisi var? Sadi, bana bir soru sor. Sor oğlum, aklına gelen ilk soruyu sor bana.
Ne sorayım ya?
Sor!
İki kere iki.
Feride! Murat sen sor. Sor lan.
Ya Ahmet ya.
Sor oğlum sor. En sevdiğim rengi sor bana hadi.
En sevdiğin renk ne Ahmet?
Feride, Mısır'ın başkenti nere? Feride. Ege'nin birincil geçim kaynağı ne? Feride.
O hoş olmadı ya.
Elektriği kim buldu? Feride. Ay'a ilk kez Feride ayak bastı. Her sorunun cevabı Feride. Her sorunun kendisi Feride. Her sorunun içinde, her cümlenin içinde Feride var. Her cümlenin sonunda Feride koyulur. Bir sonraki cümleye büyük Feride ile başlanır. Karşıdan karşıya geçerken ilk önce Feride'ye, sonra tekrar Feride'ye bakılır, bir daha Feride'ye bakılır, ondan sonra geçilir. Dünya Feride'nin etrafında üç yüz altmış beş gün altı saatte döner. Bir yıl on iki Feride eder. Enerji kütleyle Feride'nin hızının karesinin çarpımıdır. O kadın Avustralya'ya gitmeyecek.
Ahmet.
Murat, gitmeyecek ya.
Ahmet kabul et artık yavrum. Kız gidiyor, kabullen artık.
Filmlerde Projektörün önünden saniyede yirmi beş Feride geçer. Evet. Feride, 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 Feride. Biraz önce Ahmet sayarken aklıma... Bence bunu da kullan Ahmet. Bu da güzel oldu.
Tekin kardeşim, unutturma bilahare başka bir ortamda seni rencide edeceğim. Şu an edemiyorum çünkü duygusal anlar yaşıyoruz.
Hayır, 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 hayır. Murat abi. Feride, Feride benim dünya hayret bacım bak. Burada bir yanlış anlaşılma olmasın lütfen.
Lan bir sus!
Bir dakika, bir dakika. Peki Ahmet nasıl olacak o iş?
Ya ben hadiseye hep yanlış taraftan bakmışım Sadi. Ben zannettim ki Feride benimle mutluyken bir yere gitmez diye düşündüm ya. Ama tam tersiymiş kardeşim. Bensiz geçirdiği zamanlarda mutsuz olduğu için gidiyor kız Murat.
Ama kardeşim o kadarına sen ne yapabilirsin ki Ahmet ya?
Bir sürü şey oğlum. Bir sürü şey yapabiliriz ya. Kariyerinden mi memnun değil? Evini mi sevmiyor? Ya ne yanlış gidiyorsa hepsini değiştirebiliriz oğlum.
Kardeşim bence şansını çok fazla zorluyorsun Ahmet.
Murat. İki hafta lan. İki hafta sonra kız gidiyor oğlum.
Senin bir planın var herhalde Ahmet.
Var Tülay. Benim bir planım var.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar